Devam ediyorlar. Ve e, bu yetmiyormuş gibi Beşiktaş Belediye'mize de bir operasyon yapıldı ve belediye başkanımız Rıza Akpolat gözaltına alındı. E, biz bunu nereden hatırlıyoruz? Bakın hepimizin hafızası tazedir. Yıllar önce e, Zekeriya Öz diye bir savcı vardı. Sabah şafak operasyonlarıyla sanatçıları, e, sanatçıları, aydınları, yazarları, e, bu ülkede kıymetli olan kim varsa hepsini içeri aldı. Bugün aynı şeyleri yaşıyoruz. Her sabah uyandığımızda yeni bir haberle uyanıyoruz. Ya bir sanatçı ya bir siyasetçi gözaltına alınıyor. Biz hepimiz şunu çok iyi biliyoruz ki iktidar gücünü kaybettikçe çirkefleşiyor, bu tür yöntemlere başvuruyor. Önümüzde sandık konulduğunda en yakın zamanda Cumhuriyet Halk Partisi iktidarıyla bütün bu zulümlerden kurtulacağız. Buna ben yürekten inanıyorum. Lütfen siz de inanın. Şimdi Grup Başkan Vekilimiz konuşacak. O yüzden ben bir şiirle bağlamak istiyorum. Nazım Hikmet'in bir şiiriyle müsaade ederseniz. Bütün taşlar gibi bekarlı, hapiste söylenen bütün türküler gibi kederli, bütün yük hayvanları gibi battal, ağır ve aç çocukların dargın yüzlerine benzeyen elleriniz, arılar gibi hünerli hafif, sütlü memeler gibi yüklü, tabiat gibi cesur ve dost sıcaklığını haşin derilerinin altında gizleyen elleriniz. Bu dünya öküzün boynuzunda değil, bu dünya ellerinizin üzerinde duruyor. İnsanlar, ah benim insanlarım, yalanla besliyorlar sizi. Halbuki açsınız, etle, ekmekle beslenmeye muhtaçsınız. Bir kere bile yemek yemeden beyaz örtülü sofrada göçüp gidersiniz bu her dalı yemiş dolu dünyadan. İnsanlar, ah benim insanlarım, yalanla besliyorlar sizi. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Sağ olun.